Fiyatlar günden güne hep artıyor. Sattığımız arabayı hiç yerine koyamıyoruz. Yani artışını biz de istemiyoruz ama ister istemez fiyatlar artıyor. Durum da iyi değil yani.
Cumartesi günü kurulan ikinci el oto pazarında fiyatların yüksekliği alıcıları da satıcıları da tedirgin ediyor.
Hangi fiyata tutturur hesabı yapıyorlar. Kimden alacağını ne alacağını şaşırıyor. Bu. Ticaret üzerinde hani hiçbir şeye yatırım yapmayacağımız devirde. Niye? Bir bakıyorsun 40 lira, bir bakıyorsun ertesi gün 45 lira.
Yüksek enflasyon ve sıfır araç sayısının azlığı nedeniyle ikinci elde otomobil fiyatlarının büyük bir yükselişe geçtiğini belirten vatandaşlar, satılan aracın yerine yenisini koyamadıkları gibi piyasadaki belirsizliğin de devam ettiğini söylediler.
Uçmuş. Bayağı yüksek geldi bana. Bir de çok dengesiz. Yani aynı arabaya atıyorum 100 isteyen var, 120 isteyen var. Çok dengesiz bir piyasa şu an. Öyle düşünüyorum. Bunların oturması lazım diye düşünüyorum.
Sıfır araçlardaki fiyat artışlarından sonra ikinci el araçlarda da fahiş bir fiyat artışı olmasının üzerine vatandaşlar artan fiyatlara tepki gösterdi.
Sattığımız arabayı geri yerine koyamıyoruz. Fiyatlar aldı başını gidiyor. İnşallah durur yani bu gidiş. Bir burada bile yani iyi bir araba 100 lira, aşağısı yok. Biz de alamıyoruz. Satması da çok zor oluyor. Buna bir çözüm olarak da ne olur bilemiyorum. Üretim desen üretim yok. Allah hayırlısını versin diyoruz. Başka bir şey diyemiyoruz yani. Hayırlı.
Valla ekonomik krizden, dışarıdan gelen araçların sıfır üretim yapılmamasından dolayı bu araçlar yükseldi. Şu araca 90 milyar diyorlar. Ben 40 milyar diyorum, satamıyorum bu aracı. Buna ne diyelim? Ya?
Ya ekonomi yüzünden ne olacak ki? Yani her şeye zam yapıyorlar. Millet yani bir çıkar peşinde. Herkes tutturabildiğine, neye tutturursa ona göre fiyat çekiyor. Kimi diyor tutuyor 40 bin lira diyor. O aynı ki araba mesela örnek vereyim. Kimi tutuyor 45 lira.
Aynı model ve özelliklere sahip aracın 20 bin lira farkla satışa sunulabildiğini söyleyen vatandaşlar, herkes tutturabildiğine fiyat belirliyor. 70 bin liraya alınan bir araç şimdi iki katına çıkmış durumda dedi.
Türkiye'nin her tarafını geziyorum. Adam atıyorum 10 liralık arabaya 70 bin lira para istiyor. Bu fırsatçılıktan başka hiçbir şey değil. Hiç memnun değiliz bu hayattan. Şu araba 170 bin lira. Ben bu arabayı 90 bin liraya aldım. Adam Broadway'e, Renault'a istiyor 70 bin lira. Memnun değiliz yani. Karmaşık bir düzen yaşıyoruz. Allah hayırlısını versin diyorum yani.
Alıcılar artan fiyatlardan dolayı araç satın alamadıklarını belirtirken satıcılar ise fiyatlardan dolayı satış yapamadıklarını ifade etti.
Satışlarımız yok denecek kadar bitik. Çok zor yani. Sıfır aracın olmaması. İkinci ele gün geçtikçe artıyor, gün geçtikçe artıyor. Her hafta fiyatlar çoğalıyor. Bugün 190 bin lira dediğimiz bu araç haftaya bakıyorsun 200 bin lira. 200 bin liraya satıyoruz. Ertesi hafta aynı aracı biz yerine alamıyoruz. Yani aynı sattığımız fiyatı alamıyoruz. Her hafta fiyatlar değişiyor. Her hafta fiyatlar değişiyor.
Değişik bir piyasa var yani. Bu da artık ÖTV'den midir, sıfır aracın çıkmamasından mıdır? Büyük bir ihtimalle sıfır aracın çıkmamasından, piyasada sıfır aracın olmamasından. Tek sebebi bu.
Pazarın durumunda hiç alım satım yok denecek kadar az. Yani ilerisi yol inşallah. Allah hayırlısını versin. Başka bir şey diyemiyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun araç almayın, CHP iktidarında fiyatları düşüreceğiz çağrısını da yorumlayan vatandaşlar, ÖTV indirilse araç firmalarının farkı aracın üzerine koyacağını, böylelikle fiyatın düşmesinin mümkün olmayacağını belirttiler.
ÖTV'nin düşmesi çok iyi bir şey olur. Yani hatta hiç almasalar daha iyi olur. O da ekonomiye yansır. İkinci el arabada düşer.
Çünkü ÖTV biraz düştüğü zaman iyi olacak. ÖTV düşmezse sıkıntı. Bir. İkincisi de zaten depo boş. Hiçbir şey olmaz. Ben şu arabayı 40 alıp da ÖTV düşse en fazla 10 lira düşürecek, 5 lira düşürecek. Zaten 10-15 lira fabrikatör üzerine koyacak ona. Yani burada aldanan yine vatandaş olacak.
Sıfır araçları indireceksin, ikinci eller ne olacak? İnsanlar yeni aldı, onlar ne olacak? Hani bunlar merdiven gibi randımanlı bir şekilde düzenlenmeli gerek diye düşünüyorum. Öyle zart diye keserek biraz sıkıntı olabilir.